Doğduğu günden beri saçları kesilmeyen Zeynep Naz Satır, okulunun ve çevresinin ilgi odağı haline geldi. Her gün yağlarla ve vitaminlerle saçlarına bakım yapılan genç kız rekor kırmaya aday. Annesi Gülten Satır ve babası Mustafa Satır, kızlarının on dört senedir uzamaya devam eden saçlarını ilk kez ölçtü.
Sen bunu götür.
Ailesinin yaptığı ölçümle genç kızın saçlarının uzunluğunun yüz altmış santimetrenin üzerinde olduğu ortaya çıktı. Zeynep Naz Satır, rekor kırmanın güzel olacağını ifade etti.
Evet, ilgi çekiyor bayağı. Ee, annem daha çok yardım ediyor tabii. Yani bir ara kesmeyi düşünmüştüm aslında, hatta kısacık. <laughs> Ama o benim artık bir parçam gibi, o yüzden kesebileceğimi düşünmüyorum, yani kesmeyi düşünmüyorum. Yani bir hayalim yok pek. Ee, ama rekorlar, rekor kırmak güzel olurdu tabii. Yani insanlar çok beğeniyor genelde. Çok iyi, e, çok yakıştığını söylüyorlar. Ben de mutlu oluyorum yani güzel bir duygu oluyor.
Anne Gülten Satır süreci anlattı.
Yani çeşitli yağlar kullanıyorum. Argan yağı, E vitamini, bir de keratin kullanıyorum. Ee, başka da bir bildiğim yok şeyle, beslemesiyle. Doğduğunda ben kendi kendime bir söz verdim. Okula gidene kadar kesmeyecektim. Kesmedim de. Okuldan sonra da kendi kararını kendi versin dedim. Bu sefer o vazgeçmedi kesmekten. Ve bugüne geldik. Doğduğundan beri hiç kesmedik. Ee, bundan sonra da benim için de çok zor, onun için de çok zor. Ee, bizim bir parçamız oldu. Alışkanlık haline geldi. Bakalım devamında ne olacak?
Kızının saçına bağlandığını belirten baba Mustafa Satır eşine teşekkür etti.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, annesinin bu konuda çok haklı olduğunu düşünüyorum. E kendisi de tabii e, seviyor, çok seviyor. Saçı, saçına bayağı bir bağlılığı var. Biz daha önce de e, kızım o kadar fazla büyütmene gerek yok dedik ama ne kadar dedikse olmuyor. Annesi her sabah çok ilgili. O saçıyla örüyor. E, en az bir yarım saate yakın bir zaman harcıyor. E, ama tabii e, biz e, baba olarak, anne olarak evlat. E, sonuçta onu üzmek tarafında olmadığımız için e, elimiz mahkum.